Sen de ne fazlaysa onunla sınanırmışsın sözü o kadar doğru ki bunu hiç deneyimledin mi bilmiyorum ama bu aralar ben bunu sürekli yaşıyorum. Mesela ben hayatımda çok dakiyimdir. Sürekli bir yerlere geç kalan insanlarla karşılaşıyorum hayatımda. Bazı şeylerin yavaş yapılmasına tahammülüm yoktur. Çok hızlı bir insanımdır. Sürekli işleri yavaş yapan insanlarla sınanıyorum bu hayatta genelde. Açtım ChatGPT, dedim ki bak sürekli böyle oluyor. Ben de fazla olanın noksan olduğu insanlarla sınanıyorum bu hayatta. Bunun bilimsel bir açıklaması var mı dedim kendisine. O da bana bir sürü makale döktü yukarıdan aşağı sağ olsun. Diyor ki beyin eksik olanı fazla olandan daha çok fazla fark eder. Sonra da ekliyor. Burada kritik olan şu diyor. Sen zaten çok verici, dikkatli ve emekçi olduğun için karşındakinin eksikliğini iki kat görüyorsun diyor. Bu şekilde hissetmemem için bana bazı tiyolarda bulundu kendisi. Açığı kapatma, fazladan emek verme ve fazladan düşünme. Sende de var mı böyle durumlar? Varsa yorumlarda buluşalım. Eğer beğendiysen takip edersen çok sevinirim.